Nasıl?
Osman'dan bir şiir.
Evet. Osman bugün böyle bir kalkıp oynuyoruz, bir oturup şiir dinliyoruz.
Şeyi okusana, yılın ilk günüydü diye başlayan.
Osman düğününde oynayacağız inşallah.
Abi inşallah. Osman.
Abi gelir misiniz ya? Çok sevinirim. Vallahi davet edecektim de mahcup kal.
Abi, Ne demek Osman ya?
<laughs> Vallahi Abi, süper.
Bizim zaten bu ekibin işi yok. Düğün düğün gezeriz biz ya.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Vallahi yolda gelirken kız kardeşim dedi. Ya dedim davet etsem mi falan. Ben de çağırmayalım dedi. Bütün ilgi oraya gider dedi.
Vallahi Ben sana bir şey söyleyeyim.
Onun için yani.
Düğünü nerede yapacağına bağlı. Yani ben, vallahi ben arkadaşlarım gibi bilmiyorum ama ben mesela bana yakın bir yerlerde olursa, eve yakın bir yerlerde.
Bilecik.
Yani yakın bir yerlerde olursa. Bu arada hemen buradan söyleyeyim. Salonu bugün kiraladık. Onun için sadece bu eğlence değil, aranızdan kına gecesi yapmak isteyen sünnet, Osman gibi evlenme teklifi ya da boşanmak isteyenler olursa aramızda onları da sahneye bekliyoruz. Sizlerden gelen sorular var. Abi bu arada çok garip bir şey sorduk halka. Dedik ki Kubat mı Trump mı dedik. Bunu niye dedik hiç bilmiyoruz. Böyle alakasız bir şey sorduk. Yani Kubat mı Trump mı dedik. Sorunca zaten beyin yandı herkeste. Yani neye göre bir cevap vereceğim diye. Bir izleyelim ya, güzel röportaj olmuş.
Kubat mı Trump mı?
Kubat.
Neden?
Abi ne alaka? Biri sanatçı, biri alışveriş merkezi.
Tabii ki Kubat.
Neden?
Yerli malı, Türk'ün malı.
Kubat daha Türkçe abi ya. Kubat.
Şimdi Trump'ı duymadım. Yeni mi? Yeni ise onu duymadım ama dinlemek lazım. Dinlemedim hiç. O yüzden Kubat diyorum ben.
Kubat mı Trump mı? Trump.
Neden?
Neden?
Kubat, Kubat.
Neden?
Böyle daha iyi geldi yani mantık olarak.
Trump.
Neden?
Çok yakışıklı. Zevkler renkler tartışılmaz. Ben beğeniyorum adamı.
Kubat.
Neden Kubat?
En azından bizim insanımız yani. Anadolu'nun bağrından kopmuş, esmer, yakışıklı, yağız, delikanlı adam.
Trump.
Neden?
Yani bana daha şey geliyor yani. Hani ülkeyi yönetme açısından ABD'yi hani bana göre daha mantıklı yani. Yani diğerinin hani şöyle söyleyeyim. Hani bana tam inandırıcı gelmiyor yani ülkeyi yönetip Obama gibi yöneteceğine yani tam olarak inanmıyorum yani.
Kubat mı Trump mı?
Murat Boz.
Ne?
Kubat mı Trump mı?
Kubat mı?
Trump mı? Niye öyle şaşırdın?
Trump şeydi, Amerikan başkanı. Kubat şarkıcı değil mi?
Evet.
Ha, Kubat o zaman. Şarkıları güzel. Yani Amerikan başkanı olmasa da sonuçta Türkiye'nin başkanı sayılır yani şarkılarıyla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.